Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ezan ve kâmet arası namazla alakalı bölüme geldik. Abdullah bin Mughaffel radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Beyne kulli ezaneyni salatun, beyne kulli ezaneyni salatun, beyne kulli ezaneyni salatun limen şa'a. Her iki ezan, yani kâmet ile ezan arasında bir namaz vardır. Her iki ezan arasında bir namaz vardır. Her iki ezan arasında dileyen kimse için bir sünnet namaz vardır. Diğer rivayeti yine Abdullah bin Mugaffel'den geliyor. Orada inde kulli ezaneyni salatun şeklinde her ezan vaktinde, her ezan vakti yanında bir namaz vardır şeklinde. Tabi her ezanla kâmet arası biz de bir namaz kılıyoruz ama akşam namazı hariç Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisinden dolayı beyne kulli ezaneyni salatun illel mağribe, her ezanla kâmet arası bir namaz vardır akşam namazı hariç. Onun için Hanefi mezhebinde akşam namazından önce sünnet kılınmıyor ama diğer mezheplerde Şafii mezhebi gibi, Hanbeli mezhebi gibi diğer üstteki hadisle amel ediyorlar. Her ezanla kâmet arası bir namaz vardır diyorlar. Akşam namazıyla ondan dolayı ezanla kâmet arasında iki rekat namaz kılıyorlar. Farzdan önce sünnet namazın faziletiyle alakalı gelen bir rivayet. Abdullah bin Zübeyir radıyallahu anhu'nun rivayeti. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. مَا مِنْ صَلَاةٍ مَفْرُوضَةٍ اِلَّا وَبَيْنَ يَدَيْهَا رَكْعَتَانِ. Farz olan bir namaz yoktur ki öncesinde iki rekat namaz olmasın. Farzdan sonra sünnet namaz kılmanın fazileti Hazreti Ali radıyallahu anh'un rivayeti. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sabah ve ikindi hariç her farz namazın ardından iki rekat nafile namaz kılardı. Kâne yusalli dubura kulli salatin mektubetin rek'ateyni illel asra ve subha. Yine Hazreti Ali'den gelen rivayette Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yusalli ala ithri kulli salatin mektubetin rek'ateyni illel fecra vel asra. Efendimiz aleyhisselam sabah ve ikindi hariç diğer namazların ardından iki rekat sünnet kılardı. Yine Hazreti Ali radıyallahu anh'dan gelen rivayette şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ardından nafile namaz kılınabilecek farz namazlardan, yani öğle, akşam, yatsı sonra iki rekat nafile namaz kılardı. Cemaatle namaz kılmanın fazileti.
Ebu Eyyub el-Ensari'nin rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: İnne kulle salatin tehuttu ma beyne yedeyha min hatiyetin. Her namazı öncesinde işlenen günaha, yani küçük günahlara kefarettir. Hazreti Osman'dan rivayet edilen, Hazreti Osman'dan gelen hadiste Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu işittiğini söyler. İnne salavatil hams yezhabna bizunubi kema yezhabul ma'u darana. Beş vakit namaz suyun kiri giderdiği gibi küçük günahları giderir. Yine Ebu Eyyub el-Ensari'den gelen rivayette Efendimiz şöyle buyurdu: Kim emrolunduğu gibi abdest alır ve emrolunduğu gibi namaz kılarsa geçmiş ameli yani günahları bağışlanır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayetinde Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu: Kim mescide gider veya mescitten dönerse Allah-u Teala'nın her gidiş ve dönüşü için cennette ziyafet hazırlar. İbn Ömer radıyallahu anhuma'dan gelen rivayette Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Salatul raculi fil cemaati tezidu ala salatihi vahdehu 27 derece. Kişinin cemaatle kıldığı namaz tek başına kıldığı namazdan 27 kat daha üstündür. Yine Ebu Hureyre'den gelen rivayette Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu: Salatun ma'al imami afdalu min 25 salaten yusalliha vahdehu. İmamla beraber kılınan namaz tek başına kılınan namazdan 25 kat daha üstündür. Diğer rivayette cemaatle kılınan namaz kişinin evinde tek başına kıldığı namazdan 25 kat daha üstündür. Bu hadis-i şeriflerden alınacak dersler ya da bu hadis-i şeriflerde hiç tereddüt kalmıyor ki 5 vakit namazın farzları 17 rekattır. Bir kimse bunları evinde kılsa da cemaatle kılma sevabından bir kimse bunları evinde kılsa da cemaatle kılma sevabına yetişemez. Her namazı 25 defa kılsa bile aynı sevaba yetişemez. Düşünün, bir insan mesela burada cemaatle bir defa kılıyor. Adam evinde dese ki ya ben cemaate yetişemedim, evimde 25 defa kılayım dese yine de bu sevaba yetişemez. Sabahın farzı 50 olur. Öğle namazı 100 rekat, ikindi namazı 100 rekat, akşam namazı 75, yatsı namazı 100 rekat. Bunların toplamı gündüz ve gece 425 olur. Yani sevabı çünkü 25 ile çarpıyoruz biz. Bu Ebu Hureyre'nin rivayetine göredir. İbn Ömer'in rivayetine göre daha fazladır. Şayet bunu özürsüz yaparsa, özürsüz olduğu halde cemaate katılmazsa namazı kabul edilmez. Efendimiz Aleyhisselam kim ezanı işitince ve özrü olmadığı halde cemaate katılmazsa namazı kabul edilmez. Yani bunun anlamı nedir? Sevabından mahrum olur. Yalnız namazı batıl olmaz. Namazın sevabı açısından eksik olur. Eğer camide ezan okunduktan sonra camiden çıkarsa mekruh işlemiş olur. Rabbim okuduğumuz ayet ve hadisleri önce iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine de anlatmayı, aktarmayı Rabbim hepimize nasip ve müyesser kılsın. Amin. Sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.